İyi günler. yedinci sınıf birinci dönem birinci yazılı fen yazılı sınavıyla karşınızdayım. Başlayalım. bir. Aşağıda verilen soruları şunu küçültelim. Cevaplarını uygun yerlere yazınız demiş. Yukarıdaki mitoz bölünme evrelerini oluş sırasına göre harfleri kullanarak sıralayınız demiş. Şimdi evrelerin şekillerine baktığımız zaman N şeklinin en sonda yer aldığını söyleyebiliriz. Çünkü artık sitoplazma bölünmesi başlamış burada. Burada kromozomlar ekvatorda toplanmış ikinci aşamada. Bu dördüncü aşama. Burada da D N A'nın kendini yenilendikten sonra, yani hazırlık evresinden sonraki birinci aşama. Şurada bir düzeltme yapalım. Burası ikinci aşama, ortada dizilme. Şurası kromozomların birbirinden ayrılması, kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması üçüncü aşama. O zaman sıralarsak M ile başlayacağız. Bir numara. İkinci sırada yer alan K, üçüncü sırada yer alan L ve son aşamada N olacak. Diğer soru. Sevgili gençler, mitoz bölünme hem bitki hem de hayvan hücresinde gerçekleşir. Fakat iki hücrenin bölünmeleri sırasında bazı farklılıklar görülür. Bu farklılıklardan bir tanesini kısaca yazınız demiş. Ee, bitkilerde biliyorsunuz sentrozom olmadığı için, sentroiller yer almadığı için bunun yerine başka yapılar bitki hücrelerinde yer alır. Dolayısıyla aslında şunu söyleyebiliriz. Sitoplazma bölünmesi bitki ve hayvan hücrelerinde farklı olur. Sitoplazma bölünmesi de bitki hücrelerinde ara lamelle, şöyle yazalım, ara lamel ile gerçekleşir veya orta lamel de deniyor buna. Hayvan hücrelerinde ise boğumlanmayla gerçekleşir. Şurada yukarıda birinci soruda olduğu gibi sitoplazma boğumlanarak ikiye ayrılır. Hücreyi ikiye ayırır. Ama bitki hücrelerinde hücre çeperi olduğu için boğumlanmasına izin vermez. O ara lamelle oluşur. Bunu söyleyebiliriz. Hemen yan tarafa geçelim. Yukarıda canlılardaki bazı yapıların görsel ve isimleri verilmiştir. Bu yapıları en basitten karmaşığa doğru rakamlarını kullanarak sıralayınız. Bu sıralama şöyle oluyordu. Hücre, doku, organ, sistem ve organizma olacak.
Buna göre sıralarsak basitten karmaşığa dediği için bir numarayla başlayacağız. Bir hücre, üç numara doku, daha sonra iki numara organ, beş numara sistem ve son olarak da organizma yer alacak. Hemen burayı kapatalım. C ile devam edelim. Mitoz bölünme ilgili olarak aşağıdaki özellikleri tamamlayınız demiş. Mitoz bölünme e, kromozom sayısı değişmez. Kromozom sayısı değişmez. Mitoz bölünmede iki yeni hücre oluşur. Mitoz bölünme e, ne diyelim burada? Bir hücreli canlılarda üremeyi sağlar diyebiliriz. Çünkü çok hücreli canlılarda büyüme gelişmeyi sağlıyor. Yaralanan kısımların onarımını. dört. Mitoz bölünme çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme ve onarım veya hücrelerin onarımı, yenilenme, o da olabilir. Ee, sağlar. Canlılardaki her hücrede mitoz bölünme, canlılardaki her hücrede mitoz bölünme görülür. üç numaralı soru. Aşağıda verilen yıldız yaşam döngüsünde numaralı kısımların isimlerini aşağıdaki boşluklara yazınız demiş. bir numara bulutsu ya da nebula diyebiliriz. Gaz ve toz bulutu. iki numara küçük kütleli yıldızlar. Küçük kütleli yıldızlar. üç numara büyük kütleli yıldızlar. Büyük kütleli yıldızlar. dört numara hemen sağda kara delik. Kara delik. Büyük kütleli yıldızların ikinci alternatifi de pulsar veya nötron yıldızı olarak da yaşamı sona eriyor veya kara delikle. beş numara ise beyaz cüce. Beyaz cüce olacak. Hemen bir sonraki sayfaya geçelim. Aşağıdaki tabloda hücre organellerinden görevi verilmeyenlerin görevini, ismi verilmeyenlerin ismini uygun şekilde yazınız demiş. Hücre içinde madde iletiminde görevli olan endoplazmik retikulum olacak. Protein sentezinde görevli organel ribozom olacak. Ribozom. Koful atık maddelerin veya sıvı atık maddelerin toplandığı yer olacak. Bitki hücrelerinde büyük ve az sayıda, hayvan hücrelerinde küçük ve çok sayıda olduğunu söyleyebiliriz. Hücrede enerji üretim merkezi mitokondri olacak. Golgi aygıtı salgının salgı üreten organel diyoruz. Tükrük, süt, ter bezi, süt bezi.
E, onları gözyaşında ekleyebiliriz. Lizozom hücre içi sindirimin gerçekleştiği organel. Aşağıda hayvan hücresindeki temel kısımların adını verilen boşluklara yazınız demiş. Burada çekirdeği görüyoruz. Hücrenin yönetim merkezi. Burada sitoplazmayı görüyoruz. Hücre zarı ile çekirdek arasındaki sıvı, boşluğu dolduran sıvı. Ve son olarak da hücre zarı, hücreyi dıştan saran ve koruyan yapı. Sağ tarafa geçiyorum. Yukarıdaki basitçe yapısı verilen ve gök cisimlerini gözlemlemeye yarayan optik aracın adını boşluğa yazınız demiş. Bu teleskop. Burada teleskobu görüyoruz. Optik teleskop merceklerle yapılmış. Modelde kırıcı mercek ve göz merceği adı verilen kısımlar harflerle gösterilenlerden hangileridir? Şimdi kırıcı mercek K, göz merceği de L. Şöyle yazalım. Uzay teknolojileri dünyanın ve uzayın sınır, sırlarını çözme yolunda sürekli ilerlemektedir. Bu teknolojik gelişmeler uzayda sınırlı kalmam, kalmamıştır. Uzay araştırmaları için geliştirilen alet ve teknolojiler günlük hayatta günlük hayata uygulanarak farklı alanlarda da kullanılmıştır. Aşağıdaki boşluğa bu şekilde geliştirilmiş araçlara üç adet örnek yazınız demiş. Burada kulak termometresi, onu söyleyebiliriz. Kulak termometresi. Şeffaf diş teli, bunu söyleyebiliriz. Şeffaf diş teli. Ve üçüncü olarak da alüminyum folyo. Bunlar sayısı artırılabilir. E, cep telefonları, teflon tava, başka şu an aklıma gelenler bunlar. Aslında çok sayıda örnekler var. Hemen burayı da kapatalım. Bir sonraki soruya geçelim. beş. Aşağıda şemaya şekillerine göre pardon, galaksi türlerini yazınız demiş. Şimdi galaksiler sarmal galaksiler. İkincisi çubuklu sarmal galaksiler. Üçüncüsü eliptik galaksiler. Ve dördüncüsü de düzensiz galaksiler olmak üzere dört çeşit galaksi e, olduğunu söyleyebiliriz. Bizim içinde yer aldığımız galaksinin adını ve şekline göre türünü boşluğa yazınız demiş. Samanyolu galaksisinde bulunuyoruz. İçinde bulunduğumuz galaksinin adı Samanyolu galaksisi. Türü de çubuklu sarmal modeline benziyor. Daha önceden sarmal olarak e, söyleniyordu. Daha sonra çubuklu sarmal şeklindeki galaksiler grubuna yer aldı.
Sekizinci soru. Uzay araştırmalarına büyük katkı sağlayan teknolojik ürünler, araçlar vardır. Aşağıda bu ürünlerden bazıları açıklanmıştır. Hangi araçlar olduğunu karşılarına yazınız demiş. Roketler gibi hızla yükselebilen, uçaklar gibi manevralar yapabilen ve tekrar yere inebilen uzay araçlarıdır. Gök biliminin yerin, yeni, yeniden kullanılabilen ilk araçlarıdır. Burası uzay mekiği olacak. Bir gezegeni veya bir gök cismini incelemek için gönderilen araçlardır. Bu araçların gönderildiği gök cisminin yakınında uçma, yörüngesinde dolaşma veya üzerine inme gibi görevleri vardır. Bu uzay sondası olacak. Uzay sondası. Dünyanın veya başka bir gezegenin yörüngesine yerleştirilen haberleşme, iletişim, askeri gibi alanlarda hizmet veren araçlardır. Bu da uydu diyoruz ya da yapay uydu, uydu araçları diyoruz. TürkSat veya işte gözlem uyduları olduğu gibi. Böylece burada sınavı bitirmiş oluyoruz. Başarılar diliyorum herkese.